Arkadaşlar merhaba. 10. sınıf matematik kazanım testlerinden 21.sine geldik. Polinomlar ünitesinde son testi, 5. testi. Yine 1. sorudan 6. soruya kadar soruların çözümünü yapacağız. 1. sorudan hemen başlayalım. P eşittir 48, R eşittir 36 için diyor. P artı R'nin karesi eksi 4 PR bölü P eksi R'nin karesi artı 4 PR ifadesinin değeri kaçtır demiş. Tabii ki P ve R değerlerini götürüp yerlerine yazıp bu sonuç bulunabilir ama tabii amaç bu değil. Amaç çarpanlara ayırma ya da özdeşlik kurallarını kullanmak. Bir defa şu ifadenin tabii tanıdık gelmesi lazım. Bakın A kare artı 2AB artı B kare. Hatırlarsanız A artı B'nin parantez karesiydi. Bu bir tam kare ifadeydi. A kare eksi 2AB artı B kare de bu sefer de A eksi B'nin parantez karesi idi. Ve A artı B'nin karesi ile A eksi B'nin karesi arasında bakın şurada ortadaki ifade sadece farklı. Orada artı eksiden kaynaklanıyor. Demek ki A artı B'nin karesi ile A eksi B'nin karesi arasında 4AB kadar bir fark var. Yani şunu diyebiliriz. A artı B'nin karesinden 4AB çıkarırsanız A eksi B'nin karesini bulursunuz. A eksi B'nin karesine de 4 tane AB eklerseniz A artı B'nin karesini bulursunuz diyebilirsiniz. Yani bunun anlamı şu. A artı B'nin karesinden 4 tane AB çıkarınca A eksi B'nin karesini buluyorum. A eksi B'nin karesine 4 tane AB eklersem de bu sefer A artı B'nin karesini elde ediyorum. O zaman burada açık ki şu kısım, üstteki kısım P eksi R'nin parantez karesini ifade ediyor. Alttaki kısımda o da P artı R'nin parantez karesini aslında temsil ediyor diyebiliriz. O zaman şu an değerleri yerine koyup yorum yapmak çok daha kolay. P eksi R'yi bakalım. P eksi R kaçtı? 48'den 36'yı çıkardınız. 12. Demek ki burası 12'nin karesiymiş. Alt tarafta da P artı R'nin karesi var. P ile R'yi toplarsanız 48, 36 ne yapar? 70, 84 yapar. 84'ün karesi de oradan geliyor. Tabi 84'ün içinde 12 var mı? Çarpan olarak şöyle 12 bölü 84'ün parantez karesi diye bunu yazsak, şu kareleri üste alsak 12'nin 7 katı. Yani 12'ye böldüm 1, 12'ye böldüm 7. Aslında bu 1 bölü 7'nin karesi anlamına geliyormuş. Demek ki o zaman bu da 1 bölü 49 yapar. Doğru seçenek de B seçeneğidir.
İkinci soruya geldik. M artı 2 bölü m eksi 1 artı m eksi 1 bölü m artı 2 tam tersi bakın eşittir 41 bölü 20 olduğuna göre m'nin alabileceği değerlerden biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi böyle tersi yazıldığında tabi değişken dönüşüm yaparak da çözülebiliyor ama diğer yönden yani payda eşitleme mantığıyla da gidilebilir. Ben bunu m artı 2 ile genişleteyim. Bu tarafı da m eksi 1 ile genişleteyim. Böylece paydalar eşit olsun. O zaman ne oluyor? M artı 2 ile m artı 2'yi çarptınız. M artı 2'nin karesi oluyor. Artı m eksi 1 ile de m eksi 1 çarpınca buradan da m eksi 1'in karesi gelecek. Bölü aşağıda da m eksi 1 ile m artı 2'nin çarpımı gelecek. Eşittir 41 bölü 20. Şimdi kareleri açmamız gerekecek. Açalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi artı birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımının iki katı ve ikincinin karesi bölü. Burada da dağılma özelliği yaparsanız işte m ile m'yi çarptım m kare, m ile 2'yi çarptım 2m, eksi 1 ile m'yi çarptım eksi m oldu ve eksi 1 ile artı 2 çarptım eksi 2 oldu. Eşittir 41 bölü 20. Götüren bir şeyler var mı acaba bakalım. Yok. Onları toparlayacağız o zaman. Toparlayalım. M kare m kare 2 m kare yaptı. 4m eksi 2m'den artı 2m yaptı. 4 artı 1'den de 5 yaptı. Alt tarafta ne var? Alt tarafta da m kare artı m eksi 2 var. Eşittir 41 bölü 20. İçler dışlar çarpımı yapacağız mecburen. Çarpanlar da gerçi buradan ayrılabilir. Ama içler dışlar yaparak da görebilirim ben bunu. 20 ile çarptım burayı. Şu yukarı doğru yazıyorum. 40 m kare 20 ile çarptım artı 40 m ve 20 ile 5 çarptım artı 100 eşittir 41 ile çapraz çarpıyorum içler dışlar. 41 m kare artı 41 m ve eksi 41 ile de 2'yi çarptım 82 yaptı. Evet, toparlayalım şimdi. 41 m kare 40 m kare. 40 m kareyi bu tarafa attık. Buradan 41 m kareden 40 m kareyi çıkarınca m kare kaldı. 40 m'yi bu tarafa attık. 41 m'den 40 m çıktı. Bir tane m kaldı. Ve Artı 100 de bu tarafa eksi 100 diye geçince eksi 182 oldu. Eşittir 0. İkinci dereceden bir denklem çıktı. Çarpanlara ayırmalıyız. 182 nasıl çarpanlara ayrılır? Tabi burada bayağı bir alternatif var ama ikinci terimin katsayısı 1 olduğu için aralarında bir fark var. Yani ardışık sayılar olacak. Deneme yanılma yapmak lazım tabii. Mesela ne bileyim 10 ile 11 110 yapar. 10, yani 12 13 denilebilir. 13 ile 14 olabilir mi acaba diye denenebilir. İşte 14 ile 15 olabilir mi acaba diye denenebilir. Sonu da tabii 2 olacak. 6 şuradan geliyor olabilir. 13 ile 14'ten 4, 5, 20. 13, 14 denilebilir ki 13, 14 denediğiniz zaman da 130, 130, 52, evet tutuyor. Yani 13 ile 14, o zaman 13 çarpı 14 diye ben buraya çarpanlarını ayırırım. Tabii eksi olacak ama toplayınca da artı 1 yapacak. Artıya eksi dedik o zaman. Burası da m'ye m diye ayrıldı. O zaman m eksi 13'e m artı 14 diye bu çarpanlara ayrılır. Burayı 0, burayı 0 eşitlerseniz yani m ya 13 olacaktır ya da eksi 14 olacaktır. Zaten m'nin alabileceği değerlerden biri aşağıdaki hangisidir diyor. Eksi 14'te 13 yok. Eksi 14'te o zaman cevap olur. Üçüncü soruya geçtik. M eksi n bölü kök m eksi kök n artı m eksi n bölü kök m artı kök n. Şimdi zaten şu kök m eksi kök n'i görünce burasında iki kare fark olduğunu biliyorsunuz. Aralarında eksi olan herhangi iki terimli iki kare farkı olarak yazılabiliyor. Dolayısıyla ben kök m eksi n'i kök m eksi kök n çarpı kök m artı kök n diye yazabilirim. Alt tarafta da kök m eksi kök n var. Artı aynı şeyi buna da yapacağım. Çünkü onun da paydasındaki ifade bu. Yani onun da kök m eksi kök n ve kök m artı kök n diye çarpanlara ayrılacağım. Kök m artı kök n yazdım. Eşittir 4. Şimdi burada şu ikisi birbirini götürdü. Burada da şu ikisi birbirini götürdü. O zaman ne oldu? Kök m artı kök n buradan geldi. Artı kök m eksi kök n de buradan geldi. Eşittir 4 ve kök n'ler gitti. 2 tane kök m eşittir 4. O zaman kök m eşittir 2'ye böldüğünüz 2 ve m buradan 4 gelir. Ki zaten m'yi soruyormuş. O zaman doğru seçenek de B seçeneğidir deriz. Dördüncü soruya geldik. Yine kök m'li bir ifade olduğuna göre m artı 1 bölü m ifadesi. Şimdi burada da Burada da şunu yapabiliriz. Kök m biraz görmesi zor ama kök m artı 1 bölü kök m. Bunu 1 bölü 2 parantezine alırsanız m eksi 1 bölü m geliyor. Ki burası 2 kare farkıdır. Kök m artı 1 bölü kök m eşittir 1 bölü 2. Bu 2 kare farkı nasıl yazacağız? Yine kök m eksi 1 bölü kök m ve kök m artı 1 bölü kök m diye bunu yazabilirim. O zaman şu ikisi birbirini götürdü. Neyi soruyordu bana? M artı 1 bölü m. O zaman burada ne yapabiliriz? Burası 1 zaten. Şurası 1. 2'yi buraya atayım çarpı diye. 2 eşittir kök m eksi 1 bölü kök m çıktı. Şimdi m artı 1 bölü m'e ulaşmak için benim her iki tarafın karesini almam gerekecek. O zaman şöyle bir şey oluyor. Yukarıdan devam ediyorum. 4 eşittir birincinin karesi. Sonra artı ikincinin karesi yazayım ki ifadenin çıktığını görün. Eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ki birinci ile ikincinin çarpımını iki katı yaptığınızda zaten şunlar birbirini götürecek. Dolayısıyla ben bu eksi 2'yi buraya artı 2 diye atarsam 6 eşittir m artı 1 bölü m olur. Ki doğru seçenekte o zaman Edirne seçeneği olur. Beşinci soruya geldik. Çok kalabalık bir ifade. Bakın x kare artı 1 bölü 9 eksi x kare. Şurada bir iki kare farkı var. Şurası oldukça karışık. Bir denklem var elimizde ve çözüm kümesi soruluyor. Şimdi yani şurayı bir halletmek gerekecek diye düşünüyorum. Şu kısım 4 terimli olduğuna dikkat edin. Ortak çarpan var mı? X, x, x burada yok. 8, 18, 9, 2 yok. Ortak çarpan. Gruplandırma yapacağım o zaman yani. Baştaki ikisiyle sondaki ikisini bir deneyelim. Ki yukarıdaki ifade de önemli tabii bizim için. Şimdi burada ne olur? 9 parantezine alsam 2 artı x geliyor. Buradan da 2 artı x getirebilir miyiz? Oradan da eksi parantezini almam lazım bir defa. Eksi x kare parantezini alırsak o zaman 2 artı x getirebiliriz o zaman. Evet. Şimdi bunu da yaptıktan sonra tabii ne yapıyordum? 2 artı x parantezini alıp buradan da 9 eksi x kare getiriyordum. Zaten şu ikisi birbirini götürecek. O zaman elimde 1 bölü 9 eksi x kare ifadesi kalmış olacak. Peki. Peki burada 1 bölü 9 eksi x kare varsa burada da 1 bölü 9 eksi x kare var. O zaman bunlar birbirini tamamen götürecek. Yani ne kaldı? X kare kaldı eşitliğin sol tarafında, x artı 6 kaldı eşitliğin sağ tarafında. Onu da öbür tarafa yollayalım, sol tarafa. Buradan yine çarpanlara ayırma geldi. 3'e 2 diye düşünsek. Eksi 3'e artı 2 desek x x. Buradan x eksi 3'e x artı 2 diye çarpanlarına ayrılacak. Buradan 0 eşitledim, 0 eşitledim. X buradan 3 olabilir ya da x buradan eksi 2 olabilir. Tabii şimdi bulduğumuz bu değerlerde ne yapmalıyız? Eğer paydada x'li ifade varsa bu bulduğumuz değerlerin paydayı 0 yapıp yapmadığına bakmak zorundayız. 3 buradaki paydayı 0 yapıyor mesela. Dolayısıyla 3 çözüm kümesine dahil edilemez. Eksi 2 0 yapıyor mu derseniz bakın paydada x artı 2 çarpanı vardı ki o da paydayı 0 yapar. Yani biz iki tane değer bulduğumuzu düşündük ama ikisi de aslında paydaları 0 yaptığı için çözüm kümesine dahil edilemiyor. Bu durumda bu denklemi sağlayan herhangi bir x değeri bulamamış olduk. O zaman doğru seçenek boş küme olacak. Yani E seçeneği olacaktır. 6. soruya geldik. En sade hali soruluyor. Burada ne yapabiliriz? Yani sanki 4 terimliden gruplandırmaya geçmiş gibi ama bakın b kare artı 2, a kare artı 2 yani uymuyor. Dolayısıyla siz bu ifadeleri tekrar dağıtmanız gerekecek. Yani ne olur? A b kare artı 2a artı b a kare artı 2b bölü a artı b. Şimdi bir yerden a artı b'yi getirebilir miyim acaba diye düşünsek. Şimdi birinci ile ikinciyi gruplandırmaya dahil etmem çünkü zaten oradan geldi. O zaman 1 ile 3, 2 ile 4 denilebilir. Buradan ne gelir 1 ile 3'ten? Onu AB parantezine alsak B artı A oradan geliyor. Güzel. Peki ötekinden de 2 parantezine alsak A artı B geliyor. Zaten B artı A ile A artı B aynı. Bir de bunu A artı B parantezine aldığınız zaman ne geliyor? İlk kısımdan AB gelecek. Artı ikinci kısımdan da 2 gelecek. Ama payda da A artı B var. A artı B'ler de birbirini götürünce o zaman sadece AB artı 2 kalacak ki en sade şekli o zaman bakın Denizli seçeneğinde bulunmuş olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi çalışmalar.